Avrupa Birliği Türkiye düşmanlığını abarttı. Uluslararası skandala imza atarak Akdeniz'de korsanlığa başladı. Türk Deniz Kuvvetleri'nin koruması altındaki gemilere yaklaşmaya cesaret edemeyen Alman ve Yunan fırkateynleri %51'i Almanya'ya ait olan Arkas şirketinin savunmasız bir ticari gemisine çıkartma yapmıştı. AB bu hareketle uluslararası sularda hiçbir somut sebep göstermeden herhangi bir gemiye operasyon yapılmasının da önünü açmış oldu. Sevgili dostlar, Almanya'nın bu operasyonu yapmasının sebebi Türkiye'nin Libya'ya silah gönderdiğini bilmeleri ancak bunu bir türlü yakalayamamalarıydı. Almanya'nın bu operasyonu yapma tarihi çok manidar. Alman hükümetinin asıl amacı gemide silah bulup AB zirvesi öncesi Türkiye'yi zor durumda bırakma hayaliydi. Ama dediğim gibi bu ahmaklar Türkiye'nin böyle bir silah sevkiyatını basit korumasız bir ticari gemiyle yapacağını düşünecek kadar ahmaklar. Türkiye silah sevkiyatı yaptığı gemileri üst düzey korumayla yapar ve o gemiye operasyon değil, kilometrelerce yakınına bile hiçbir düşman gücünü yaklaştırmaz. Nitekim de bütün sevkiyatlar bu şekilde oldu. Türkiye'ye karşı kullanılmak üzere koz elde etmeye kalkan Almanya Şansölyesi Merkel avucunu yalamıştır. Merkel bu ahmaklıkla, bu kafayla devam ederse Allah'ın izniyle Erdoğan karşısında daha çok avucunu yalayacaktır. Merkel Türkiye düşmanlığını bu kadar abartacağına Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un darbeci Hafter'e gönderdiği silahlara bakmalıdır. Türkiye'yi Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Suriye'de ve Karabağ'da yaptırım tehditleriyle durduramayanlar, uluslararası yasaları çiğneme pahasına pislik yapmaya devam ediyor.
Bundan sonra bölgede yaşanabilecek her olumsuzluğun tek müsebbibi Yunanistan, tek zarar gören de yine bu ülkenin kendisi olacak. Türkiye ne Oruç Reis gemimizin ne ona refakat eden donanma unsurlarımızın faaliyetlerinden en küçük bir geri adım atmayacaktır. Tam tersine bu bölgede hakkını ve hukukunu koruma konusunda çok daha kararlı hareket edecektir.
Türkiye'nin egemenlik haklarına karşı oyunlar oynamaya devam ediyorlar. Sevgili dostlar, Avrupa'da hızla yükselen Türkiye düşmanlığı ve Amerika'da başkan seçilen Biden sonrası Türkiye'nin Türkiye'den yönetilmemesi için yeni bir küresel saldırının zemini hazırlanıyor. Bugüne değin emperyalist kuşatma çabaları içinde her yolu denediler. 15 Temmuz'a kadar denenenlerde ve 15 Temmuz'da devreye sokulmak istenen kaos planında istediklerini elde edemeyenler yeni arayışa girdiler. Emperyalizmin yeni arayışlarının uzantısı olmaya niyetlenenler bizden olamazlar. Bu toprağın çocuğu olamazlar. Kim ne ararsa arasın, kimler bu arayışın piyonları olmaya niyetlenirse niyetlensin, hiçbir kuvvet Türkiye sevdalılarının istiklal yürüyüşünü durduramayacak.
Ülkemiz üzerinde oynanan oyunlar yeni bir boyuta taşındı. Artık içeride ve dışarıda çok daha sert, çok daha sinsi, yer yerde kanlı bir mücadele sürecinin içine giriyorduk. Ve kendilerine söyledik, bak bizim Oruç Reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç Reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz dedik ve bugün ilk cevabı aldılar. Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de yürüttüğümüz harekatlarla bu saldırılara karşı cevabımızı anladıkları dilden verdik.
Türkiye'nin hava savunma sistemi ihtiyacına yönelik olarak da aynı tavrı sergilediler. Türkiye'nin bütünlüğünü kasteden örgütlere binlerce tır dolusu silahlarla ücretsiz olarak donatırken Türkiye'ye patriotları satmadılar. Bunun üzerine Türkiye ihtiyacını Rusya'nın S-400'lerden sağlayınca da kullanmasını istemediler. Üstelik F-35 uçaklarının parası ödenenleri bile vermek istemediler. Kapsamlı bir ambargo hazırlığı yaptılar. Açıkça Türkiye'nin hava savunma sistemi olmasını istediler. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin coğrafi gerçeklere ve uluslararası hukuka dayanan haklı çizgisini de zedelemek istediler. Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin hukuk dışı taleplerini desteklediler. Türkiye'nin mavi vatan stratejisine muhalefet ettiler. Ermenistan'ın 28 yıldır hukuk dışı, ahlak dışı işgaline karşı hem kılını kıpırdatmayıp hem de Azerbaycan'ın Ermenistan'ın işgaline karşı başlattığı haklı mücadelesinin yanında duran Türkiye'yi bu desteğinden dolayı yıldırmaya çalışıp hedef haline getirdiler.
Türkiye'nin sismik arama ve sondaj gemi filosuna sahip olması meselenin en önemli ve devrim niteliğindeki adımıdır. Mavi Vatan stratejisiyle tüm deniz alanlarımızı filomuzla kendimiz arayarak, bularak, çıkararak, işleterek, yöneterek enerji alanında önemli bir oyuncu olmaya en yakın adayız. Bu alanda da heyecanımız, kararlılığımız, inancımız ve direncimiz başka yerlerde yanıltıcı, sahte hikaye arayanlara cevaptır. Türkiye bu alanda da tarih yazacak ve gerçek hikayesini hayata geçirecektir. Türkiye'nin kararlılığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu sözlerinden yansıyanlardır. Bir asır önce vatanımızı parçalamayı hedefleyen Sevr'i nasıl yırtıp atmışsak, bugün de mavi vatanı aynı kararlılıkla koruyacağız. İşte kararlılığımızın kaynağı budur. Masadaki gücümüz de budur. Müzakeredeki ölçümüz de budur. Cephedekileri diri tutan, güçlü tutan aslında cephe gerisinin bütünleşme gücüdür. İçimizdeki bazıları bu bütünleşmenin dışında kalsalar da, aykırılıkları giderek katlanılmaz duruma gelse de biz geleceğe kilitlenmiş durumdayız. O gelecek ki tüm dünyaya gerçek barışı egemen kılacak. Zalimlere karşı mazlumların geleceği olacaktır.
Bölgede bulunan tüm gemilerin kıyı ve seyir emniyetini tehlikeye atan bir şımarıklıktır. Uluslararası hukuka, iyi niyete, komşuluk ilişkilerine aykırı bu tutumuyla Yunanistan kendi kendini içinden çıkamayacağı bir kaosun içine atmıştır. Ülkemiz ne kendi hukukunun ne de Kıbrıs Türk'ünün çıkarlarının çiğnenmesine izin verir. Doğu Akdeniz'de ne uzun deniz sınırlarına sahip bir ülkeyi dışlamak, ona rağmen projeler gerçekleştirmeye çalışmak zaten mümkün değildir. Şu an son teknolojiye sahip iki sondaj gemimiz Fatih ve Yavuz ile iki sismik araştırma gemimiz bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Ya biz bunların bağırmalarıyla, çağırmalarıyla oradan bu gemilerimizi çekmeyiz. Onlar orada şu anda görevlerini yapıyorlar ve yapmaya devam edecekler.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.